Tarafından seçilmiş belediye eş başkanı Mehmet Sıddık Akış'ı yargıyı araçsallaştırarak tutuklamak, Batı belediyelerinde uygulandığı gibi belediye meclisi içinden vekil seçmek yerine kayyum atamak, halkın demokratik iradesini tanımamaktır. A K P M H P ittifakı kayyum rejimiyle halkın demokratik iradesini kırarak Türkiye'deki bütün ezilenlerin ve muhalefetin de demokratik mücadele iradesini kırmaya ve kirli rejimine payanda etmeye çalışmaktadır. O nedenle kayyum demek gasp demektir. Kayyum demek talan demektir. Kayyum demek yolsuzluk, hırsızlık, halk iradesini tanımamak demektir. Kayyum aynı zamanda iktidarın çözümsüzlük ve savaş politikalarıyla ülkenin refah ve barış içinde yaşama umuduna vurduğu bir darbedir. Halkın siyasi iradesine ipotek koymak isteyenleri dün Van'da olduğu gibi Hakkari Belediyesi'nde de direnerek, birleşerek, ortaklaşarak çıkaracağız. İrade bizim, hayat bizim, direniş bizim. Emeğimize ve özgürlüğümüze göz dikenlere, kayyum darbesiyle halk iradesini yok sayanlara geçit vermeyeceğiz. Gün karanlığa karşı aydınlığı, kötülüğe karşı iyiliği örgütleme ve ayağa kaldırma günü. Gün Hakkari'den İstanbul'a ezilenlerin ve sömürülenlerin birleşik mücadelesini büyütmenin günü. Bu duygu ve düşüncelerle bütün halkları, emekçileri yirmi dokuz Haziran Cumartesi günü saat on dokuzda Kartal Meydanı'nda emeğimiz ve özgürlüğümüz için kayyımlara geçit vermeyeceğiz şiarıyla gerçekleştireceğimiz mitinge davet ediyoruz. Kayyıma geçit vermemek hayatımıza, ekmeğimize, ülkenin geleceğine sahip çıkmaktır.